Herkese merhaba sevgili dostlarım. Yepyeni bir videomuza hoş geldiniz. Sizlere hemen şöyle kısa çapta güzel bir haber vermek istiyorum. Çok fazla lafı dolandırmadan. Biliyorsunuz ki Shiba Eternity oyununu piyasaya sürmek için hazırlanıyordu. Şu anda Apple Store üzerinde iPhone kullanıcılarına test aşaması sunuldu. Yani şu anda test ediliyor. Apple Store mağazasında test ediliyor ve gelen bilgilere göre hiçbir aksaklık, hiçbir hatanın olmadığı bildirildi. Bu şekilde devam ederse hemen arkasından Google Play mağazasında test aşamasına çıkartılacak. Google Play'de de test edildikten sonra ve her şey tamamlanıp hatalar ayıklandıktan sonra tam sürümleri piyasaya sürülecek sevgili dostlarım. Sadece iPhone yani Apple üzerinde test aşamasına çıkartılmasına rağmen bakın görüyor musunuz %2.25 oranında bir yükseliş yaptı. Bu yükselişin yapılmasının tek sebebi Shiba Eternity oyununun Apple Store üzerinde test aşamasına sunulmasıdır. Şimdilik bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu haberin devamını kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.